15 Temmuz gecesi. Nöbette olduğu anda. Bana deyişi şu. Hani halatır annesine zaten dayanamazdı, bana dayanamazdı, babasına dayanamayan bir çocuktu, kardeşlerine dayanamayan bir çocuktu. Zaten 3 güne, 5 güne her gün telefonları susmazdı. Baba, benim içerimde çok ağır bir sıkıntı var dedi. Sen buna nasıl bir tercümen var? Ben ne yapmam lazım dedi. Vallahi sayın, yemin ediyorum Sayın Valim hani böyle. Ben de dedim ki oğlum dedim. Önce bir su iç. Önce bir su iç. Ondan sonra dedim bir Yasin yahut da bir şeyler oku. Ya Rabbi bana yardım et de dedim. Tekrar dedim ki ne oğlum hazırlığın var mı dedi. Baba hazırım dedi. Oğlum öyle hazır olmaz dedi. Tam hazır alacaksın, elin göbeğinde olacak. Tamam baba dedi. Zaten benim hep sözlerimi hiç beni kırmayan bir çocuk. Baba ben senin her dediklerini yaparım da yalnız çok dedi hırslanıyorum dedi. Çok dedi rahatsız oluyorum dedi. Ben de korkma oğlum dedim. Korkma. Korkma Yaradan bizimle, korkma dedim. Bana söyletmiş Yaradan.